Ay canım.
Eline sağlık.
Ay canım afiyet olsun ne demek?
Aman sağ
Birkaç parça aparatif bir şeyler yaptım. Öyle çok bir şey.
Geç ustacığım, geç, geç abicim gel.
Ay hayır.
Yukarıda, banyo yukarıda şuradan. Yavaş yavaş.
Ay, Ozancığım.
Hadi bakalım. Şuradan, ha canım.
<laughs> Ozancığım günün ortasında ne? Ne oldu da gel, ne oldu?
Aslında bizim e, Hakan'ın bir ustası varmış da şu bizim banyodaki illeti hallettiriyorum yani. Çok memnunum bu ustadan dedi, çözecek sorunu.
Çok güzel ama haber vermeden misafirlerim var. Sessiz olsunlar olur mu?
Aa. Tamam hayatım, hoş geldiniz ya. Kusura bakmayın, fark etmedim.
Hoş bulduk, merhaba.
Siz keyfinize bakın, tamamdır. Çık usta çık, yukarıda. Geldim ben.
Ay kusura bakmayın.
Ver. Tamam babacığım.
Artık.
Usta sağ tarafta.
Ee, e, nasıl gidiyor?
Buraya koyalım. Tamam.
Evlilik nasıl gidiyor?
Ay şekerim nasıl olsun işte yani evlilik Metin de ben de alışmaya çalışıyoruz yani
Hadi bakalım şu
Değil mi?
kolay değil.
Tabii alışmak zor.
dertten kurtulalım.
E zor olmaz mı? Beni bilirsin ben özgürlüğüme düşkünüm ama artık öyle mi? İşten çıkıyorum haldır haldır eve
Ozan sessiz.
Ben de aldım şunları.
gidiyorum yemek yapıyorum. Ya sosyal hayatım sıfıra indi Zeynep inan inan yani.
Değil mi? Değil mi? Değil mi?
Hayır bir de evlilik dediğin şey koca bir hayal kırıklığı. Bak bunu bil.
Sessiz Ozan.
Çünkü kimse onu söylemiyor ama o adam bana resmen
Ne misafirleri varmış da biraz çabuk çabuk halledelim işi.
Sessiz canım.
bakar oldu ya.
Ne güzel, ne güzel.
İşimiz yarım kalmasın oğlum.
Ya nesi güzel, ben belki de o adam bakıyor diyorum, belki de boşanacağım diyorum yani.
Pıtır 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 çabuk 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 çabuk.
Adamdan nefret ediyorum. Dün tapıyordum, bugün istemiyorum.
Bence de, bence de hayatım.
Ne bence de Zeynep sen ne diyorsun? Zeynep sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Ozan. Evet, evet.
Ay yok.
Değil mi? Evet.
Ay sen gerçekten manyadın ha.
Ha?
Tamam tamam.
Sen manyadın.
Ne oldu?
Ben burada yani ciddi bir şey söylüyorum ama senin neden böyle şeyler yaptığını ben çok iyi biliyorum. Çünkü sen hep beni kıskandın. Neden? Yıllardır evlenemedin. Ben iki günde buldum evlendim hala bekliyorsun. Burada benimle alay ediyorsun. Sen kimsin be? Git benden bulma Allah'ından bul. Yürü kız.
Aa, ama ne, ne yaptınız?
Manyak.
Ne, ay ben ne dedim? Aa kaldı bunu elimde Ozan.
Hayret bir şey ya. Böyle şey görmedim ya.
Konsantrasyonumun içine sıçtım.
Böyle şey görmedim.
Sıçtım misafir konsantrasyonumun içine. Gitti arkadaşlarımla arama bozdun ya.
Geç bakalım. Yukarıda usta banyo evet.
Sessizlik. Ne yapıyorsun? Evimi yıkıyorsun. Ay rezil rüsva oldum. Gel ne ya? Ne yapıyorsun?
Bak oraya bırakın alıyorum ben karar. Az bir şey kaldı bir sorun.